Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slenderina the Cellar'ın son haritasını bitiriyoruz. Başlayalım. Mines.
Sonra geleceğim.
Selam. Kanka. Şimdi Bismillah dedik, başladık. İlk anahtarımız bulundu. Şimdi buradan mı gideceğiz? Ben buradan gideceğim. İlk kitap bulundu.
Şuradan kitap mı kitap?
Oha, ne diyor?
Ödüm koptu benim.
Yok mu da bir şey? İki. Bir şey oldu ama. Tık diye kapı kapandı.
Slenderman anahtar mı?
Anahtar. Kullandık, anahtar çıktı.
Senden.
Hiçbir şey yok. Aa, burayı bitirdik. Öbür yere geçelim. Buraya geçelim. Burada hiçbir şey yok. Burada da. İnşallah anahtarı güzel kullanmışımdır. Kullandım tabii. Üç. Tamam. Birinci koridoru çok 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 kolay bitirdik. Bir kapımız var mı onu hiç bilmiyorum.
Kaç kalktı acaba?
Şimdi üç kapı var. Bu güzel oldu.
Kitap burada. Ya kitap sandım.
Kitap değil.
Tam ben de sandım ya. Yapar. Çizgi mı?
Dört. Son dört tane. Tamam, burası da bitmiş.
Buraya mı? Buradan gidelim. Buraya en son mu açsam ya? Yok. Bismillah.
<laughs> Çok çirkin.
Kanka böleceğim mi? Yine anahtar. İyi. Bir şey var mı? Yok. Beş.
Arkada yine Slender'ın şeyi vardı. Fotoğrafı.
Oha.
Çok kolay.
Altı. İnşallah buradan iki tane çıkar ya. Çıksın ya. Çıksın çocuğum. Neden tuvalet burası? Oh şükür bir tane daha koridor var.
Bir.
Yedi. Son. İnşallah buradan bulurum. Oha lan.
Kolay. Ama ben yapamazdım.
Koş koş koş. Koş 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 koş. Koş, çıkışa gidiyoruz, koş. Burası mı lan? Değil. Koş. Burası da hiç değil. Buradan buradan buradan. Çok yaşa. Bitirdik. Slenderina.
Ben basayım mı? Ben basayım, ben basayım.
Basıyorum. Bastım.
Ben niye basmadım?
Git Granny'ne söyle kardeş. Bay bay.
Granny de yapamaz.
Bay bay. Bay bay.
Şimdi ne kadar kaldı şey yap, ne kadar bitirmen gerekiyor oyun? Cevap ver ya. Reklam mı?
Bu kadardı. Görüşürüz.